Ben sadece kazanacak olanlara nasihat ederim. Ne olursa olsun, öfken ve acın aklını gölgelemesin. O zaman daima kazanırsın. Ve biz asla kaybedenlerin yanında olmayız.
Evet, Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Bone'den uzun zamandır Bone'den bahsediyoruz artık. Geliyor muyuz? Yavaş yavaş artık geliyor muyuz? Bundan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce hızlıca bir kısa bir hatırlatmadan bahsedelim. Bone'de zaten haftalardır söylüyoruz gelebilecek hedefleri ileride anlayacaklar. Bone'nin nereye kadar gitme potansiyeli olduğunu. İleride bu kanalı izleyenler maalesef geçmişler olsun. Çok Bone'yi muhtemelen 20-30 dolarlarda almış olacaksınız. Yapacak bir şey yok. O yüzden hala sen onlardan keşke diyenlerden olmamak için kanala abone olup videoyu beğenip böyle bu tür efsanevi coinlerden haberdar olabilirsin. Bir like tuşunu da basarsan mükemmelsiniz. Mükemmel kalmaya devam edin. Shiba'ya geçeceğiz. Bone'ye de geçeceğiz birazdan. Leash'e de geçeceğiz birazdan. Bakın yani kanalda bizim efsanevi efsanevi takipçilerden çoğusu gayet Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Mükemmel insanlar var orada. Açıklama kısmında bunlar da Telegram, Twitter bunlar da var. Yani Bone'yi dibin diplerinden aldırdık diyebiliriz. <clears throat> Bunlar benim kendi fikrim. Benim fikrimle birlikte yürüyenler onlar da kazandılar çok güzel bir şekilde. Hemen bizim arkadaşlar çok bayağı heyecanlandılar bugün Bone'deki bu pump'ı. Bu yükseliş falan olduğunu düşünmüyorum. Ben Bone'nin gerçek fiyatı, ben hala söylüyorum. Minimum gerçek fiyatı 30 dolardır Bone'nin. <clears throat> Yani dediğim gibi yani bakalım. Neredeydi bu bizim konuşmalar ya? Yani o yüzden size Telegram'da yerinizi alın. Bir de 4 tane efsanevi katıl bölümü az kaldı. Katıl bölümünü kapatacağız. Yakında efsanevi satışlarımızı orada paylaşacağız. Yerinizi şimdiden alın diyebilirim. Şöyle bak.
İnşallah qaqa mən sənə yazaram.
Anladınız mı? Bak yani her yerde <laughs> her cinsten var yani aramızda. O yüzden yerinizi şimdiden alın. <clears throat> Bak.
Şu anda elimde 12.000 bone var. Sayende abi, vallahi sayende. Yani onu da sənin tavsiyələrinlə yatırımla, alsatla falan böyle artır. Daha hepinize salamlar. Bu Coin Aslan abim sana ne kadar teşekkür etsem çok az. Belki beni hatırlarsın Ceyhun Sadıqov. Ben seni ilk takipçindim. 10 aboneden falan takip ediyordum.
İleride daha 100.000 aboneye geçeceğiz. İleride anlayacaklar Coin Aslanı'nın sadece bir kanal olmadığını ileride anlayacaklar.
10. Abonen, daha doğrusu 10. abonem ben idim.
Sonra bu senin tavsiyenle bu coin'e ben 3000 dolar yatırım yapmıştım. O 3000 dolarım kat kat arttı. Sonra ben bu ne diyeyim?
İşte böyle mükemmel insanlara kazandırmaya devam edeceğiz. Önemli bilgileri, gerçekçi bilgileri vermeye de devam edeceğiz. Dediğim gibi maalesef çoğu milletimize böyle tepeden malı vermişler. Böyle kendini gariban gariban yapan adamlar size malı tepeden verdi. Öyle insanları da dinlemeyin. Açık sözlü, gerçekçi olan insanlar size her zaman kazandırır. Bunu unutmayın. Bone'den de bahsetmiştik. Bakın Bone'den de hedeflerimiz vardı zaten. Videoları bir kanalda bir ton videosu var. Maalesef bunlar ileride Bone'yi 10 dolar 20 dolar olunca keşfedilecek. Evet, yani sen de onlardan olmak istemiyorsan yerini kanalda alabilirsin. Dediğim gibi bir de 4 tane Bone potansiyeli kendi altcoin'ini çıkarmış. Kısa bir hatırlatma da yapıp sonradan Bone'ye geçeceğiz. Merak etmeyin. Dediğim gibi Bone'de de aynı şekilde Bone performansı gösterebilecek bir 4 tane altcoin de koydum. Bir tanesi Binance'ın yatırım yapmış olduğu kendi ağlarını Bone gibi çıkartmışlar. Yani bir Solana potansiyeli, bir BNB potansiyeli var. Bunlar çok önemlidir. Diğer coinler kendi ağlarını çıkarttığı için o fiyatlara gittiler zaten. Bone'de de öyle bir şey var. Yalnız bunda hem kendi ağını çıkartmış. Bone'den üstün tutma sebebim Binance'ın da yatırım yapmış olduğu bir coin. Onu da katıla özeldekilere attım. Girmek isteyenler yakında orada paylaşacağız. Orada satış yerlerimizi söyleyebileceğiz. Orada rahat konuşabiliyoruz. Orada rahat. Orası bizim toplantı alanımız. Katıla girenler sınırlı. Yerinizi şimdiden alın. Açıklama ve yorum kısmında linki var. Oradan girip o videoyu da izleyebilirsiniz. İzlediğinizde de videoyu da beğenirsiniz. Dedikten sonra da gel gelelim Bone'mize, Shiba'mıza bakalım. <laughs> Bone'de hedefler neresi? Bugün hatta kaç, zaten dün gece de bahsettim. Bak öyle bir yükselişler yaparlar ki daha bu yükseliş falan bile değil. Öyle bir yükselişler yaparlar ki piyasa canlı yayınlarda kaçırmamak için söylüyorum. Bildirimleri açmayı unutma. Öyle ani yükselişler yapacaklar ki hiçbirinize alım fırsatı vermeyeceklerdir. Aniden olacaktır. Bu piyasanın bu kadar kırmızı olduğuna bakmayın demiştik zaten. Evet. <clears throat> Biraz kasma oluyor ya. Neyse bugün geri bir sayım başlamış. Bir de dün hatta videosu da var. KuCoin'de de listelenecek diye konuştuk zaten. Yüksek ihtimalle Shibarium'u ya 1-2 gün içerisinde çıkacaktır ya da yılbaşına özel Bone'de şov yapma potansiyeli Bone aniden Aptos, APE gibi bütün borsa listelemeleri geleceğini düşünüyorum. Çünkü KuCoin kontrat adresine Bone transferleri yapılmış. Onu size söyleyeyim. Bu şeye de transferler yapılmış. Huobi, ayrıyeten Binance. Ayrıyeten Binance'da da zaten bu köpeklerinizin kemiklerinizi yemesine izin vermeyin diye bir post paylaşılmıştı. Satoshi Kusama da bunu onayladı zaten. Dedi ki kesinlikle katılıyorum. Geri sayım, şimdi oraya da geçeceğiz. Geri sayım başladı. Lütfen DNS'nin doğru şekilde yayılmasına izin verin. Web sitesi bazı kullanıcılar için boş yükleniyorsa birkaç dakika içinde yüklenmesini. Yani diyor ki kardeşim, bastığınız zaman shiba.com'a geldiğiniz zaman dökümenler yarın geliyor, belgeler yarın geliyor. Yani muhtemelen çok az kaldı, çok az kaldı artık piyasa 3-4 aylık bir yükseliş bekliyorduk. Bakalım onun fitilini Bone ateşleyebilecek mi? Piyasayı olumlu bir şekilde artık döndürmeleri gerekiyordu. Bakalım bu Bone piyasaya da etki edecektir. Çünkü bir güzel olumlu haber çıktığında böyle her şeye etki ediyor. Yani bakalım, eğer öyle bir şey olursa Bone'de efsanevi şeyler, Bone'de listelemelerin aynı anda olacağını düşünüyorum. Kesinlikle ben, yani benim kendi fikrim bunlar, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Malı zaten dibin dibinden aldık. Yani bu kadar basit. Bir gün sonra belgeler geliyor, bakalım. Shibarium çok az kaldı. Muhtemelen Leash ve Bone, Leash'i de unutmuşlar da Leash de var bu arada. Leash'i de konuşuyoruz. Yani Leash'te de çok büyük potansiyeller var. Böyle kısa bir video olsun istedik. Dediğim gibi malınıza sahip çıkın. Çoğu kişi elenecek. Mesela bizim Telegram grubundakiler de çok diyor hocam ben, yani bu ne sürekli indiriyorlar, kaldırıyorlar, indiriyorlar, kaldırıyorlar. Yani ben bu Bone'ye kızanları da anlamış değilim bak. Yükseliyor. Bak coin yükseldikten sonra gelip diyorlar ki daha çok diyeceksiniz. Buradan girilir mi diyenler daha çok fazla olacak. İşte mantığınız yanlış. Bir coin yükseleceği zaman, yükseldiği zaman buradan girelim mi diyorlar. Anladınız mı? Bak. Bak. Yani 60'lardayken, 40'lardayken, 30'lardayken alın dediğimizde kimse yani korkuyorlardı, diyorlar ki boş burası. Şimdi yani Bone'nin buradan neredeydi o? Bak görüyor musun? Bone'nin buradan tekrar 60'lı seviyelere gelme ihtimali var mıdır? Yani anladınız mı? Bunu diyenler 5 dolarda da diyecekler, 20 dolarda da, 10 dolarda da, 30 dolarda da bunu diyecekler. Ben hala söylüyorum. Her videomda, her canlı yayında da söylüyorum. Yani sabırsızlar da kaybedecek. Çoğusu sabredemeyecek. Vuracaklar, indirecekler, vuracaklar, indirecekler. Bunlar yükseliştir yani. Sakin olun. FOMO'ya falan kapılmayın. Zaten Bone'de dediğim gibi çok büyük potansiyel var. Sadece yine çok, çok az kişi kazanacak yani. Anladınız mı? Yani çok az kişi kazanacaktır. O yüzden sabırlı olun. Satış yerlerimizi dediğim gibi katıl bölümünde özel. Orası SPK, MPK yatırım tavsiyesi falan vermekle uğraşmayacağız yani.
Öyle yani. Katıla girenlerle birlikte zaten 5000 abone bir çekiliş yapacağız. Oradaki bütün gelirleri de komple 5000 abonede 1000 abonede yaptığımız çekiliş gibi aynı şekilde yine yapacağız. Bu yüzden yerinizi hala alın, gidip rütbenizi alın. Üyelere özel attığım videoyu da izleyin. Yerinizi alın. Katıldaki alımlar sınırlı olacak. Az insan çok huzurdur. Biliyorsunuz bakın verdiğimiz coinler muhteşem bir şekilde gidiyor. Sadece Bone değil zaten. Bone bunlardan bir tanesi ve Bone'nin yüksek bir potansiyeli olduğunu düşündüğüm için yerinizi hala orada almadıysanız yakında orada satış hedeflerimizi rahat rahat konuşacağız. Toplama kampı orası. O yüzden yerinizi şimdiden rütbenizi de oradan alın. Yerini hala almak isteyen varsa açıklama kısmında linki bırakıyorum ve yorumlar kısmında da linki bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü videomuz bu kadardı. Dediğim gibi sabırlı olan kazanacaktır. Çok kişi satacaktır. Ha bu arada Bone'deki hedeflerimize bakın. Tekrardan mavi kutumuzdan red yedi. Oraya girmemiz lazım. Oraya girersek eğer sıradaki hedefimiz 2 dolar. Ya böyle olacaktır. Sadece hacimli alımlar böyle. Çünkü o kadar tahta hacimsiz ki 10 tane böyle 10.000 tane 4.000 tane satanlar bile fiyatı aşağı indirebiliyor. Yani şu satışlar 10.000 satışlık yani. O kadar hacimsiz, o kadar ne kadar güçlü bir coin olduğunu buradan kendini belli edebiliyor yani. Siz bir de düşünün, bu 10.000 satışlar bunu böyle indirebiliyorsa bir de 300.000 400.000 alımlar geldiğini düşünün. Ya o zaman Bone'de çok büyük şeyler bekliyoruz. Bakın ilk gideceğimiz durak 5,5 dolar. Diğer Solana onlar da orayı kırana kadar canları çıkmıştı zaten. Yani o yüzden dediğim gibi sabırlı olanlar kazanacak. Bone hakkında da diyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Yerinizi şimdiden alın. Daha bunlar başlangıç. Daha Bone'nin gidebileceği çok yeri var. Dediğim gibi Bone'nin benim kafamdaki değeri 30 dolardır. Bone bu fiyatlarda ölü fiyattır. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki yayınlarımızda da görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Açıklama ve yorum kısmına da bıraktığım linklere de gidip bakabilirsiniz. Bone potansiyeli Binance'in listeleyecek coin'i de yerine alabilirsin. Mükemmelsiniz. Mükemmel kalmaya devam edin. Kapanışımızı da yapıp bitirelim.
Ben sadece kazanacak olanlara nasihat ederim. Ne olursa olsun, öfken ve acın aklını gölgelemesin. O zaman daima kazanırsın. Ve biz asla kaybedenlerin yanında olmayız.
Coin Aslanı gururla sunar.